Bir diğer hadis, erbaatun, dört şey min kenzilce, cennetin hazinesidir. İhfa'us sadaka, sadakayı gizli vermek. Ve kitmanul musibe, musibeti gizlemek. Allah bir kuluna bir hastalık, bir musibet verir de o kul da gider bir başka kula, efendim şöyle hastalığım, şöyle sıkıntım var, Allah'ın gazabı cereyan eder. Sebebi şu, yani kulum kendin gibi bir acize beni şikayet ediyorsun. Ben sana bir hastalık verdim. O sana o tedaviyi yapamaz. Hadi tabibe gidip veya bir başkasına gidip durumu olana ya benim işimi çöz, bana bir destek, yardım et veya bana bir ilaç yaz değil. Yani nasılsın, iyi değilim, şöyleyim böyleyim. Mevla orada gazaba geliyor. Yani kulum niye beni şikayet ediyorsun? Ben sana bir hastalık verdim. Kendin gibi bir acize söylüyorsun. Elhamdülillah de. Yani biliyorsun ki oradan bir şey çıkmayacak. Onun sana yapabileceği bir şey yok. Burada Allah kendisini şikayet etmiş kabul ediyor. Böyle rivayetler var. Buradaki de ihfaus sadaka, kitmanül musibe. Burada musibeti gizlemek. Allah'a arz et kendini. Mesela Eyüp Aleyhisselam ne yaptı? Nasıl dua etti? Rabbi enni messeni yaldur. Allah'ım bana bir hastalık ilişti ve ente erhamur rahimin. Sen merhamet en merhametlisin. Bana şifa ver vesaire demedi. Dediler ki niye böyle dua ediyorsun? Dedi Rabbime mi hatırlatacağım? Allah benim hakkımda neyi murad ediyorsa ben onu kabul ediyorum. İmam Rabbani Hazretleri burada diyor ki biz o peygamberlerin en üst tevekkül zirvesidir. Biz Rabbimize durumumuzu arz eder. Allah'ım sıhhat nasip eyle, efendim nimet nasip eyle, şu darlıktan kurtar vesaire. Ancak peygamberlerinkisi, onların durumları daha bizden farklı. Tam teslimiyet. Mevla neyi mukadder kıldıysa hiç Mevla'ya mı hatırlatacağım diyor. İfade çok mühim. Vesiletur rahmi, bir de akraba ziyaretini gözetmek ve kavlu la havle ve la kuvvete illa billah. Bunun tercümesi çetindir biraz. Konu gelmişken bunun da manasını verelim. La havle ve la kuvvete illa billah. Manası ne? Manası şu. La havle, bizi kötülüklerden, sıkıntı ve musibetlerden, günahtan çevirebilecek. Ve la kuvvete, ibadete, taate, iyiliğe, hakka, güzelliğe muvaffak kılacak, zafere muvaffak kılacak illa billah, ancak Allah'tır. Yani kötülükten çevirecek, iyiye muvaffak edecek ancak Allah'tır. Müthiş bir mana var. Bir insan diyor sıkıntıya düştüğünde bu zikrin Sahih Müslim'deki başka rivayetlerinde la havle ve la kuvvete illa billah'a devam edilmesi Resulullah Efendimiz tavsiye ediyor. Mevla onu selamete kavuşturur. Onun için ecdat bir sıkıntıya düştüğünde la havle ve la kuvvete illa billah demiştir. Bu büyük bir zikirdir. Bunu dilimizden düşürmeyelim.